Sahra Hastanesi yani şu an bizim için bir dayanak.
Muayene oldum, ilaç da aldık. Bence çok çok iyiler.
Arsuz ilçesi içerisinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Sahra Hastanesi'ni açtık. Burada vatandaşlarımıza her türlü sağlık sorunları ile ilgili yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bunun yanında eczanemizde de ilaçlar vermeye çalışıyoruz.
Hasta geliyor, başvuruyor. Başvurusundan sonra doktorlara yönlendiriliyor. Cerrahi bir durum varsa cerrahi odamıza alıyoruz. Enjeksiyon yapıyoruz, pansumanlarını yapıyoruz. Çok fazla pansuman var çünkü buradaki insanlar yaralı.
on günden beri de ilgileniyorlar. Allah razı olsun.
Çok iyi karşıladılar bizi. Hepsi güler yüzlüydüler.
Bizim buradaki halk için de gayet iyi oldu.
Genel cerrahımız, pratisyen hekimimiz, psikiyatri uzmanımız, beyin cerrahisi uzmanımız, dahiliye uzmanımız, göğüs hastalıkları uzmanımız, diş hekimimiz, aile hekimimiz şu anda hizmet veriyorlar. beş yüz hastayı muayene ediyoruz Sahra Hastanesi'nde. Toplamda biz bugüne kadar bölgede kırk beş binin üstünde kişiye doktor muayenesi hizmeti sunduk.
S S K hastanemiz yıkıldı. Hastaneler sağlıksız durumda. Bu büyük bir olanak.
İ B B'nin yapmış olduğu işte gayet olumlu bir iş. Çünkü hakikaten burada da ihtiyaç varmış.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi psikologları olarak depremin ilk günden beri sahada aktif olarak çalışıyoruz.
Klinik psikolog görüşme odası ayarladık. Mahremiyete yine önem vererek iki günde bir, üç günde bir sistemimizi oluşturup devamlılık sağlamak hedefimiz.
İstanbul Eczacı Odası, İstanbul Tabip Odası, Türk Psikiyatri Derneği, Türk Psikologlar Derneği ve Türk Diş Hekimleri Derneği. Bu kurumların verdiği insan kaynağı desteği önemli, kıymetli bir destektir.